Dün gittiğimiz bu elektronik pazarı vardı ya, kapalı diyordum hani. Şimdi tekrar oraya gidiyoruz. Bugün de hava zaten yağmurlu, biraz kapalı bir hava var. Dedik bari gidelim bir daha bakalım oraya. Erkenden gidiyoruz şimdi. Şöyle bir sokak pazarına denk geldik. Burada sağlı sollu deniz ürünleri var. Bayağı kalabalık ya buralar. O burası çok büyükmüş. Bak burası Netflix'te konu mu olmuş acaba?
Evet, orası burası. Filmi çekiliyor bu teyze. Teyze de burada. Şurada bir tane teyze var. Onun Netflix'te dizisi var. Şey, belgeseli var. Onu tam bilmiyorum ben de, onları da videolardan görmüştüm.
Belki Michelin yıldızını almıştır.
Bilmiyorum onu.
Yalnız burası tam bir halk pazarı he.
Evet evet.
Hediyelik eşyalar, sokak yemekleri, birçok abur cuburlar dediğin gibi birçok ürün var burada. Ha buradan gidelim isterseniz, burada biraz daha sakin. Şimdi biz metroya binelim. Yongsan'a doğru devam edelim. Bakalım elektronik fiyatları ne kadar. Şimdi PlayStation beş fiyatlarına bakıyoruz Kore'de. C D'li sürüm altı yüz seksen sekiz bin won. Şu anda on üç bin üç yüz otuz lira yapıyor. Bunlarda bir de tax free de oluyor. Mesela Final Fantasy paket var. yedi yüz seksen bin sekiz yüz won demiş. yedi yüz altmış bin sekiz yüz won demiş. Şunu yedi yüz altmış bir bin yap bakalım bir ortalama. Ne kadar geliyor? on dört bin yedi yüz kırk beş liraya geliyor Final Fantasy'li paket. Dijitaller ne kadar? Gel Onur bir de dijitallere bakalım.
Dijitali Final Fantasy modeli on iki bin iki yüz altıya geliyor.
Final Fantasy'li dijital isterseniz şu anda on iki bin iki yüze geliyor.
iki yüz altı.
Oyunsuz ne kadarmış? beş yüz elli sekiz bin won diyor.
Onsuz beş yüz elli sekiz bin won hesaplarsak on bin sekiz yüz ona geliyor. Tax free düşmeden.
on bin sekiz yüz liraya geliyor. Tax free daha düşmedik. Bunlarda da tax free oranı sanırım yanlış hatırlamıyorsam yüzde beş de olabilir. Onu soracağım. Daha sormadım.
Bir dakika.
Burada V R'lar da var. Mesela oyunsuz V R sekiz yüz bin, yedi yüz doksan sekiz bin yen. Şey, e, won.
On. on dört bin sekiz yüz seksen.
on dört bin liraya mı geliyor?
Evet. on beş yap.
on dört bin sekiz yüz seksene geliyor. Şu anda dolar kuru da yirmi beş ellilerde galiba.
Bakın Japon'un birisi araba oynuyor hemen.
Anime ya.
Annyeonghaseyo.
Emir bulmuşsun köşkünü hemen.
Abi kan çekiyor.
Semtte izliyorsun ha.
Her zaman.
DualSense'lerin fiyatına da bakalım. Hello. seksen beş bin sekiz yüz. Kolların fiyatı. Hepsi mi? Mesela bu God of War'ın versiyonu. God of War'lı kol.
Gerçi hepsi aynı ya.
Hepsi aynı fiyat. İster God of War'la al, ister kamuflajla al.
bin altı yüz altmış lira. Tax free düşmeden.
Ne kadar geliyor? bin altı yüz altmış liraya geliyor. Tax free düşmeden. Bence çok iyi fiyat. Türkiye'ye göre tabii.
P S dört kollarına bakacak olursak da altmış dokuz bin sekiz yüz.
Şey de bak bakalım be. Mesela e, DualSense Edge'e Edge'e bak bakalım.
Bu da bu aynı ya bizim ülkeyle.
DualSense Edge de var burada.
Bizim ülkeyle aynı bu.
Kaç yapıyor? altı bin lira. Hemen ya Türkiye'de de aslında bu fiyatlardı da dolar biraz tabii Türkiye'de yükseldiği için.
Aa bak, beyazla siyah renk daha ucuz.
Şu saat çok iyiymiş ya.
Ajanda
Şu saat çok iyiymiş. Ne kadar şu saat? yirmi altı bin won.
beş yüz lira lan.
beş yüz lira. Vallahi bu saat alınır ya.
Ben alırım. Ben alırım.
Vallahi çok başarılı bir saat.
İnşallah iki tane vardır. Ama bir aklımızda değil.
Şimdi telefon fiyatlarına bakıyoruz. Bakalım bize ne diyecek?
Black. Real last black.
Bilek için bin dört yüz yetmiş son
Hmm, Black için bin dört yüz yetmiş.
And white
diyor. Ne kadar yapıyor bin dört yüz yetmiş?
real last
Bu da bin dört yüz yirmi son diyor beyaz için.
yirmi sekiz bin üç yüz.
yirmi sekiz bin liraya geliyor. iki yüz elli altılı. Bu ne kadar geliyordu?
black.
Bu da yirmi, yirmi yedi küsüre geliyor.
이거는 this는 this.
Bu da yirmi yedi bin beş yüze falan geliyor. iki yüz elli altı gigabayt iPhone on dört Pro Max yirmi yedi bin beş yüze falan geliyor.
Memory two five six.
yirmi yedi buçuk gibi.
Şimdi geldiğimiz yerde fiyatlara baktık. Şimdi burada bir sürü mağaza var arkadaşlar, tamam mı? Dükkan var daha doğrusu, esnaf var. Bunlara tek tek fiyat soruyorsunuz. Herkesten fiyat aldık biz. En uygun bir abi verdi bize iki yüz elli altı gigabayt iPhone on dört Pro Max günümüzün kuruyla, bugünün kuruyla, tarihi yazıyorum ben alta. Bugünün kuruyla yirmi yedi bin beş yüz liraya geliyor iki yüz elli altı gigabaytlığı. Yani muazzam bir fiyat. Eğer normalde mesela Apple'dan alın, mesela Kore'de Apple'ın mağazasına gidip alıp çok çok daha fazla. En az belki yedi sekiz bin lira fazla para ödersiniz. Öyle bir fark var. Buranın adı Shilla Park mı? Öyle bir şeydi galiba. Yongsan diye bir yerdeyiz. Yongsan elektronik binası var. Onun hemen yan tarafında burası. Şimdi Yongsan'a da gideceğiz.
İşte.
Buradan girdiğinizde az önceki yere ulaşabilirsiniz. Adı da tam burada yazıyor. Burada fiyatları sorduk. Şimdi bir de başka bir yer var. Bir de oraya gideceğiz şimdi. Ee, şimdi oraya doğru yürüyorum. Yongsan Elektronik Market var bir de. Böyle bir üç dört katlı bir yer. Tamamen elektronik üzerine. Şimdi bir de oraya gidelim. Orada da fiyatları görelim. Bakalım elektronik fiyatları nasıl? Şimdi Yongsan'a geldik biz. Elektronik markete. İkinci kata çıktık. Burada full bilgisayarcılar var. Az önce bir MacBook sordum da fiyatı güzeldi aslında. Bak bu adam ikinci elci.
Burası Türkiye'nin Doğu Bankı gibi.
Aha ya. İşte Doğu Bank bize nasıl bir izlenim bıraktıysa burada Allah'tan vermiyor.
Aynen ya.
Aynen.
Türkiye'deki Doğu Bank nasılsa burası da tamamen onun daha gelişmiş versiyonu. Onun dedesi, atası. Az önce buraya sormuştum ben MacBook'u. Güzel fiyat vermişti.
Bak burada Samsung da var işte.
Asus'ta var.
Samsung'da var. Bakarız şimdi abi, üst katlara çıkalım. Burası çok büyük.
Lenovo da var.
Bakalım üst katlarda neler var daha. Bu kat tamamen PlayStation ve oyun üzerine. O ışıklandırmaya bakar mısın ya? Mario temalı. Burası tamamen PlayStation. Bak burada fiyatlar çok daha uygun olabilir ha. Bak gel şu dayıya PlayStation beşin fiyatını soralım bakalım.
Bir de şey, e, C D'li versiyon, C D'siz versiyon için kapak.
Ee, PlayStation five Digital.
Digital
Yes. How much?
cash price.
Cash, yes. dört yüz doksan bin. O orası ne kadar demişti? Kaça geliyor? dokuz bin beş yüze tabii. Hayır, daha düşük.
Burası daha düşük.
Burası daha düşük. dört yüz doksan bin dedi. Orası da beş yüz otuz üç müydü?
beş yüz. Evet, beş yüz.
beş yüz otuz üç bin wondu. dört yüz doksan bin won. Evet. This price tax free? No tax free. Okay. Evet, buralarda tax free yok. Buralar bizim bildiğimiz esnaf yeri. Burası tamamen oyun üzerine. Bir ilk kat kamera, ikinci kat bilgisayar, üçüncü kat tamamen oyun.
Bilgisayar. God of War'un
Bakalım diğer katlarda neler çıkacak. Buranın adı Yongsan Elektronik Market. Şimdi metrodayız. Sindorim Elektronik Market diye bir yere daha gidiyoruz. Orada da fiyatlar uygun diyorlar. Şimdi bir de oraya bakacağız. Şimdi Sindorim Elektronik Market'e geldik. Hemen metro çıkışında böyle bir bina. dokuzuncu kat ucuz diyorlar. Şimdi bize bir dokuzuncu kata doğru çıkacağız. Telefonlar orada uygun diyorlar. Dedim şimdi Sindorim dediğim yere geldik. Sindorim Elektronik Market'e. Ama çok iyi değil burası ya. Yani baktım ben de sıfır ürün hiç yok zaten. Hep ikinci el. iPhone bulamıyorsunuz. Genelde hep Samsung. Samsung ikinci el telefon arıyorsunuz, gelebilirsiniz ama Shilla Park da vardı mesela. Orası da bence fena değil. Orası daha iyiydi hatta. Çok iyi fiyatlar değil. Ne bileyim. Buraya iyi gelmedi. Daha iyi yerler var. Şimdi buradan da çıktık. Ee, Elektromart diye bir yere gidiyoruz. Şöyle netledi mi tam bilmiyorum ama Elektromart diye bir yere gidiyoruz. Bir de oradaki fiyatlara bakacağız. Bakalım oralarda fiyatlar ne alemde. Bu geldiğimiz yerde fiyatlar, ürünler de bir acayip. Yani çok iyi değildi. Burayı tavsiye etmiyorum. Shilla Park daha iyiydi. Yongsan daha iyiydi. Ee, şimdi bir yere daha gidiyoruz. Elektromart. Bir de bakalım orası nasılmış. Kore'de neredeyse elektronik fiyatlarını sormadığımız yer kalmadı herhalde. Ama en iyi fiyat aldığım yer Shilla Park'ta bir dükkan vardı. Çekeceğim o dükkanı alırken de de. Bugün almayız büyük ihtimal. Bugün daha sadece fiyat soruyoruz. Gitmeye yakın alacağım.
Survivor beyler dikkat.
yirmi yedi bin beş yüz lira fiyat verdi. iPhone on dört Pro Max iki yüz elli altı gigabayt için. Bence çok iyi fiyat. Dolar kuruna rağmen dolar kuru şu anda yirmi beş seksen. Bence çok iyi fiyattı. Şimdi Elektromart diye bir yere geldik.
Bakalım burada fiyatlar ne alemde. Bak burada da bir Apple Store var ha. Frisbee diye bir yer daha var burada. Onur.
Bakabiliriz.
Oraya da bakarız. Önce buraya bakalım bir. Bakalım burada fiyatlar ne alemde. Şimdi burada burada resmi fiyatlar var. Ne kadarmış? bin yedi yüz elli won. bin yedi yüz elli won da ne kadar yapıyor? Hemen söyleyeyim ben size. Burada mesela iPhone yüz yirmi sekiz gigabaytın fiyatı otuz dört bin sekiz yüz liraya geliyor.
Bu ne?
O taksit alırsan şuradaki yanındaki normal değeri bir milyon yedi yüz elli bin won.
Hmm. Okey. Burası pahalı.
Burası normal fatura falan kesiliyor. Tax free'nin olduğu bir yer. Burası pahalı. Ama dediğim yerlere giderseniz oralarda fatura falan yok. Orası size çok çok daha uyguna veriyor. Burası biraz daha pahalı. iPhone fiyatları bu şekilde. Ben şimdi gördüğüm teknolojik ürünlerin çoğunu çekeceğim burada. Şimdi PlayStation beş fiyatlarına bakıyorum. Onlar da hemen burada. Bakalım ne kadar yazmışlar onlara da. PlayStation beş fiyatları da C D'li sürümü altı yüz seksen sekiz bin won, dijital sürümü beş yüz elli sekiz bin won yazmışlar. Yani altı yüz seksen, beş yüz seksen sekizi kaç bin yapıyor?
beş yüz elli sekiz. beş yüz elli sekiz.
Heh, elli sekiz. on bir bin liraya geliyor. Ee, altı yüz seksen sekize bak bakalım bir.
Bir de altı yüz seksen sekiz.
O da on dört bin liraya geliyor. Bura tax free tabii, yüzde beşli tax alıyorsun galiba.
Hı hı.
Ama yine bura pahalı.
Pahalı pahalı.
Bura pahalı. Benim yine tavsiyem Şilla. Şilla Park bence daha ucuz. Buralar pahalı arkadaşlar. Burada aradığınız birçok ürün var. Ama en çok genelde ülkemizde merak edilen PlayStation'da telefon olduğu için onları çektim ben size. Bir de şeylere bakalım. Dyson gördüm ben burada. Bakalım Dyson'da fiyatlar ne alemde. Dyson'da ne kadarmış fiyatlar? Şöyle bakalım bir neler var burada.
V on ikiden baktı ya direkt.
Aynen, nerede V on iki?
Ha, V on iki burada. altı yüz altmış dört won.
Heh, V on iki. Şu ne?
altı yüz altmış dört.
Origin Complete diyor. Allah Allah, her indirime mi girmiş acaba? Ama yok, o başka bir şey.
Yok yok ya farklı özellikleri vardı ya.
Tam o başka bir şey yani. Çek bakayım Emirhan'ı. altı yüz altmış dört. Abi ne kadar yapıyor?
Aynı oğlum, değişen bir şey.
on üç bin liraya geliyor. Aynı da Türkiye'de şu an dolar uçtu. Bunu da uçmuştur. Biz buraya gelirken dolar yirmi üç liraydı. Şu anda yirmi altı lira. Büyük ihtimal Türkiye değeri artmıştır.
Kaldır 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 kaldır.
Burada ne var peki? Hemen yanında V on var. V on beş. Yani V on beş en çok merak edilen modellerinden bir tanesi. V on beşin fiyatı Kore'de burada pahalı. yirmi bin altı yüz liraya da eşdeğer. Burada pahalı. Bir de bunun hadi tekstilini alayım desen, yani yüzde on bile alsan yine çok büyük para, çok büyük bir indirime gelmiyor aslında. Yani Türkiye'deki fiyat gerçekten Dyson'ın Türkiye yaptığı fiyat harbiden özel fiyatmış. İyi fiyat veriyorlar yani. Çoğu ülkede bakıyorum genelde ya Türkiye ile aynı, Türkiye'den biraz daha pahalı oluyor. Hangisi?
Ne kadar?
Hey, beyzbol sopası önemli canım.
Ülkede çok tercih ediliyor belli ki.
Evet. Yalnız ama bu beyzbol sopası değil canım benim. Bu golf sopası.
Şey, golf sopası ya.
<laughs>
Beyzbol nereden çıktı golf?
iPhone'lara baktık. PlayStation'a baktık. Telefonları gösterdim size. iPhone'un en çok tutan modelini. Fiyatlar bu şekilde. Fiyatlar artık uçmuş burada. Tabii biraz da kuru patladı. Ondan da dolayı öyle oldu. Şu çok iyiymiş ya. Abi bir tane bundan olacak evde. Akşam geleceksin işten sonra. Baksana abi. Mis gibi rahatlatır seni ya.
Evet.
Bebek gibi olursun. Bugün alışveriş yerlerini gezdik, dolaştık. iPhone'u baktık, PlayStation baktık. Elektronik eşya nereden ne aldık alırız dedik. Onun bir planını yaptık. Artık son gün giderken gider alırız. Bugün almadık. Dedik dedik hani bunları taşımayalım, uğraşmayalım. Şimdi otel odasına koyarız, başlarına bir şey gelir falan filan. Hiç gerek yok. Zaten son bir iki gün kala gider alırız dedik. Yerlerini biliyoruz. Elektronik eşya yerlerini gezmiş olduk bugün ki gün boyu hava yağmurluydu. Şimdi akşam şu anda saat dokuz, dokuz buçuk falan. Hongdae'ye geldik. Hongdae'deyiz. Bir dedik Hongdae'ye gidelim. Gezelim, dolaşalım. Hongdae biraz daha hızlı oluyor. Geldik buralara bakalım. Buraları biraz dolaşacağız. Ondan sonra zaten o günü bitiririz. Otele doğru gideriz. Yarın daha zinde, daha programlı olarak yeni bir güne başlarız. Seul'de zaman güzel geçiyor. Onurcuğum sen neler diyeceksin?
Vallahi harika zaman geçiriyoruz arkadaşlar. Hepinizin gelmesini şiddetle tavsiye ediyorum. İnşallah bir günde gelirsiniz, görürsünüz buraları. Harika zaman geçiyoruz ya. Çok hızlı geçiyor zaman. Cebimde son beş yüz won var ama mutluyum, huzurluyum.
<laughs>
Elbet bir exchange bulacağız yani. Para bozduracağım tekrardan.
Evet, paramız bitti. Para bozmamız lazım. Az bir para bozmuştuk. Aslında kaç gün oldu biz elli dolar bozalı? Biz buraya geldiğimizde elli dolar bozduk değil mi?
Abi biz boz biz direkt şeyde bozduk. Moğolistan'da bozduk.
Moğolistan'daki paraları Kore'ye kullandık.
Moğolistan'da çok azdı canım.
Biz onları tamam onu şeye çevirdik işte, gelmeden önce won'a çevirdik.
Moğolistan'da verdiğimiz para.
Burada bir daha biz Emir'le bozmadık. Sen bozdun.
Aynen sen
Ben bozdum burada elli dolar, evet.
Biz Emir'le bozmadık ama biz yirmi ikisinden beri yüz dolar bozduk.
İşte benim elli, elli dolarım bitmesine beş bin won falan kalmıştır herhalde. beş bin won'u falan kalmıştır. elli dolar daha bozarım. Hongdae'de bozarız. Şimdi buralarda döviz ofisleri vardı.
Zaten buralarda.
Telefon kılıflarına bak.
Farklı farklı kılıflar var ya.
Bir şey diyeceğim, ufak ufak dükkanı kapatıyorlar sanki.
Yani artık.
Lan oğlum böyle bir yerde dükkan mı kapatıyor?
Abicim insanlar kendini çalışmaya adamamış herhalde ve onların da bir özel hayatı var.
Ya tabii ya, burası çok farklı bir kültür.
Yalnız exchange'i galiba yok ha.
Ne?
O tarafta vardı, exchange'i göremedim.
Ya önemli değil, yarın hallederiz.
En kötü yarın yapacağız.
Evet, tam solumda hayat kurtaran seven Eleven. seven Eleven'da hamburger alabilirsiniz.
Makarna.
Noodle alabilirsiniz. Chicken burger şeyler var.
Yani tavuklar.
Tavuklar var. Onları alabilirsiniz. Mikrodalgaya atıyorsunuz, pişiriyorsunuz, yiyorsunuz ve çok uygun fiyatlara.
Ya abur cubur, bakliyat, e, kuru yemiş, içecek ne bulursanız, ilaç, her şey var.
Evet. Artık Hongdae'de bitiririz günü ya.
Büyük ihtimal yağmur yağıyor diye birazcık boş gibi meydan.
Evet, yağmur yağmış bugün. Yoksa buralar renkli yerler.
Gündüz geldiğimizde bayağı kalabalıktı güneşin sıcağında yani.
Oyun salonu var karşıda hemen. Emir, nasıl Kore seyahati nasıl geçiyor?
Bayağı iyi. Biraz da ufak bir tecrübemiz de var seninle beraber. Ee, bayağı bir güzel geçiyor. Her gün yeni bir şey öğreniyoruz. Bayağı renkli.
Mesela ne öğreniyorsun Emir? Bize bir anlatır mısın?
Mesela ne öğreniyorum?
Bugün bugün ne öğrendin mesela?
İnsanların muhteşem derecede harika bir şekilde e, bir düzeni var. Ve o çok etkiliyor insanı. Bir Türk insanına göre. Bu bayağı bir iyi yani.
Abi çok düzenliler, çok çalışkan insanlar, çok saygılı insanlar, sakin insanlar.
Muhteşem.
Koreliler güzel insanlar gerçekten.
Her işte çalışıyorlar ya. Her işte ya.
Evet. Yani kimse kırmızı ışıkta hadi ben geçeyim ya baksana araba geçmiyor demiyor. Yani şu kalabalığa bakın. Ve herkes bekliyor ve yağmur yağıyor. Şimdi kaldığımız yere geldik. Burası hem tuvaleti hem banyosu. Bu akşam da böyle bir yerde kalacağız. Burası biraz daha geniş bir yer. Burayı seçmemizin nedeni biraz daha geniş olmasıydı. İki gece için seçtik burayı. İki gece sonra başka bir yere geçeceğiz. Başka yerde kalacağız bir de. Şimdilik bugünlük bu kadar. Bugünü sonlandırıyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.